Geldi gelsin de. Şöyle çeker. Bir hatıra olarak kalsın böyle.
Evet.
Olur, niye olmasın?
İleride bakarız.
Hmm. Tabii. Hele de mesela yaşlı insanların bu dünyadan göçüp gittiğinden sonra bu bir hazine. Çok istedim şu kamerayı almayı. Bir fırsat geldi, o zaman da ben alamadım. Taksitliydi. Daireye getirdiler Sony. Alamadım. Ondan sonra da bir daha zaten bizim tepkimiz şaştı.
Selamlar.
Aleykümselam.
Aleyküm selam Rıza.
Gel bacak gel.
Bayram mübarek olsun abi.
Teşekkür ederim, sağ olasın canım. Nice nice bayramlar.
Sağ ol size.
Abi bayram kutlu olsun.
Sağ ol senin de. Bu kamera çekim başladı mı yine?
Evet.
Ee,
Şimdi her gittiğim yerde çekeceğim böyle. Yaşlı insanları böyle bir çekeceğim.
Kız hoş geldin.
Bizim köyün insanları bir çekeyim
Hoş bulduk yenge.
bir kalmasında yarar var.
Hoş geldin canım.
Hı hı.
Hoş geldin abla.
Bayramın mübarek olsun.
Hoş geldin.
Bayramın.
Bayramınız kutlu olsun.
Neye bakıyorsun bir tanem?
Buyur oturun.
Ne istiyorsun? Oh, çirkin kız.
Gel bak. Çirkin ablası üçe koyuyor baksana.
Ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Kendi kendine.
Ulan bu daha küçücükken başlamış da.
Öyle diyor. Ben çekeyim sana.
Aman o da, diyorum ki o ne çilelerle büyüdü.
Ya.
Vallahi Ahmet ya.
Ojelere, boyalara çok meraklıdır o.
Neyse, bundan geçmiş olsun.
Yeter.
Allah dedi.
Sağ ol Ahmet amca.
Cenab-ı Allah bundan sonra göstermesin.
Amin amin
Sağ ol.
Çok büyük bir tehlike atlattı.
amin. O ne nasıl nasıl nasıl.
Sağ ol.
O da anne de.
Vay be.
Çok dertler
Vay
Canım benim
çektim.
be.
o. Onu hep gördüğümde hep o an <laughs> sanki insanın gözünün önünde canlanıyor değil mi?
Ben almasam daha iyi olur ya.
Tamam sen bilirsin Rıza ya.
Ben de şeker yemiyorum ya, bir tane alayım.
<laughs> Teklif arasında yok.
Al canım.
Aklımın durmasın.
Bence de. Bence de teklif var. Israr yok.
İyisiniz.
Şükür Allah'a iyi hamdolsun. Bir yaramazlık yok.
Ben sonra da gittim geldim biraz önce.
Nereye?
Devre bu çocuğa iğne vurdu ne ister ya.
He.
Kenesini. Onu vurdum.
Nereye? Sularda mı gittin?
He, Ece'ye pensilin vuruluyormuş değil mi?
Evvelki gün bana da verdilerdi.
O akıllım da almamış.
İğne ya, köyde vurduracak adam olmadığı için ben de hakkını aldım.
Hadi sana diyeyim ki çok akıllı olmanı istiyorum.
Aslında iğnesi daha iyi de.
Çok akıllı. Halan daha benim o ısrarlarımın
Niye?
İğnesi daha iyi de
Niye ben, ben deli miyim?
üzerinde sen diyor ki.
<laughs>
İğne tabii, iğne daha iyi ama işte orada vuracak adam.
Sen diyorsun ki çok ısrar ediyorsun diyorum. Ben sizin iyiliğiniz için.
Ustaca bizim Dursun'un kızı var.
İyiliğinizden başka asla bir şey istemiyorum.
O
Ya olmayacak duaydı
Heh.
bu adam burada bulunuyor, bu adam bulunuyor.
amin denmez ki.
Bence az bir umut vardı gibime geldi.
Bu buradaymış da.
Ya sen öyle san.
O da vurmadı penesini.
Yok yok.
Tehlikeli diyor. Ne olur ne olmaz dedi, vurmadı.
Ya bana şeyi de vurmadı. Grip aşısını da vurmadı. Ta Sulakyurt'a gittim de orada vurdurdu.
Ne, ne olur ne olmaz şey yapmadı. Korktuğundan vuramadı yani.
Evet, tehlikeli.
Kim vurmuyor?
Naz, Uzun abinin, abinin.
Mustafa Dursun
Bak onu şöyle takacağım bak. Gel.
Anne gelir misin?
O lastiğini kapatmış.
Seninki çağırıyor beni.
Ahmet'in de şimdi ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Gel çık.
Sağlığın nasıl, keyfin nasıl?
Bak kafana takacağım onu.
Sağlığım işte dizimin haricinde sağlığım iyi, şükürler olsun. Ara sıra saz yapıyorduk, onu da bıraktık.
Sen de çalıyorsun değil mi?
Yok, çalmasını bilmem.
Yapıyordu ona.
Yaparım şey.
Ha şey yapıyorsun.
Saz imalatını yapıyorum ama
Sazın kendini yapıyor.
Çalamıyor musun?
yok.
Allah Allah.
Sazın kendisini yapıyor.
O marifet, o marifet yok.
Ee, kendi yapıyor. Ama şey Barış iyi çalıyor. Dün akşam çaldı da güzel çalıyor.
Bar, Barış çalıyor da Barış da nazlı mıdır yoksa nedir?
Ha işte nazlandı bayağı bir.
Biraz esasında
<laughs>
Barış'ı bir döveceksin aslında. Ben ben başta.
bu türkü veya saz çalan insanlar biraz daha affedersin geveze kısmından olur.
Hmm.
Ki çabuk öğrensin. E bunlar daha iki şey hava öğrenmeden nazlanıyorlar.
Ya bir de ses olmayınca üstüne de şey yapmıyor, düşmüyoruz yani.
Yo, sesin gayet güzeldi. Sesin gayet iyiydi Barış.
Ses veya saz.
Ora utanıyor ya.
Naz yapıyor, naz yapıyor.
Utanması zaten. Hı hı.
Yok. Bunda utanacak bir şey yok.
Nazcı, naz yapıyor, yalan.
Zaten utanırsan da yapamazsın.
Pantolon kötü olmuş.
Utanmayacaksın, çekinmeyeceksin.
Çekineceğin olursa.
Tabii.
Hmm.
Bu iş utanmayan olacak iş değil.
Hı hı.
Utandığın zaman çalamazsın zaten.
Tabii. O olmaz.
Canım benim.
Dün bayağı güzel çaldı ama.
Ha?
Şey de benziyor.
Güzel çaldı dün. Bayağı bir nazlandı ama güzel çaldı.
Ebeye benziyor. Adele.
Yok, çalar az çok.
Ebeye benziyor biliyor musun? Bu he,
Kaynanama mı?
Kendi kendine öğrenir.
şu sanki burnunun şuraları falan.
İyi iyi maşallah. Güzel çalıyor ama.
Herkes babasına benzetiyor mu?
Kendi kendine öğrenir.
Hı hı.
Hmm, babasına Bir baksan.
Ha doğru.
Buradan alın.
Evet. Doğru.
Babasına benzemez.
Yüz yüzü bak.
Saz duruyor mu saz?
Ha ben çok e, böyle net şey
Duruyor.
Uzun saz.
yapmamıştım da.
Duruyor.
Doğru.
Kısayı da götürüyor mu?
Yok. O duruyor.
Niye?
Onun üstüne düşmüyorum artık.
Bak senden muhatap. Annen şey, senden
Allah Allah.
Yok onlar gelmedi.
konuşuyor, ben çekeyim senin yanına.
Bana niye yaptırdın madem öyle de?
Toz toz.
Sen enişten de burada dedin Özgür.
İşte
Eziyete mi meraklısın?
Onun da sesi,
yok yok.
Enişten de burada değil.
onu da kendi sesini veriyor.
He.
Hı hı.
Dün onlar gündüz geldi, biz de akşam geldik işte.
Ya bir işte ya, git otur şuraya ya. Git. Hı.
Deden yanına otur.
Fark etmez oturacağım.
Nereye gidiyorlar? Gözlüklere bak.
Ne diyorsun? Takma bıyık.
Hı hı. Kış da geldi ya.
Ulan bu da ondan böyle ne yaptı bir şey dedi bak tuttuğu zaman aynı onun gibi.
Kış da geçti üç gün.
Sağ olana nice kışlar gelir, nice yazlar gelir ki.
Ha, şimdiye kadar yağmur yoktu, bir şey yoktu. Bu gece nasıl sevindim. Sabaha kadar yağdı ya.
Hı.
Sandım ki vallahi dedim ki Cenab-ı Allah'ım demek ki belli bir günü varmış, belli bir zamanı.
Bir bayramda güneşli falan dedi televizyon ama niye öyle ben anlamadım.
Teyze sen işin yanına otursana. İkinizi alayım.
Onu bekliyormuş. Ben Barış'la al beni.
Ha, ikimiz çekelim bize.
Tamam.
Şu gavurun çocuğu. Şu gavurun çocuğu inan.
<laughs>
<laughs> Şu gavurun çocuğu inan al.
Oturuna gidiyor aşağı. Nereye gidiyor?
Gavurun,
Kim?
Gökhan.
o gavura da izletmeyin.
Şey, kahvedekilerle
Şey mi? Aslında
Yok tamam Özgür
bayramlaşma yap.
kahve diyor.
abi kendisi alıyor.
Aslında hakikaten kahve çekmek lazım kahve.
Yavru bırak, Ermeni dahi olamaz bu, Ermeni.
Ermeni dahi olamaz.
Niye oldu da?
Hayat.
<laughs> Aranız iyiydi.
Bilmiyorum inan ki vallahi kendi çocuğum yani ben
Ha?
Aranız iyiydi.
bunları yani kendi çocuğum gibi biliyorum
Oo, hiçbir zaman iyi olmaz.
Yiğit gel Hayat yanına gel.
ama onlar da nasıl görürlerse.
Gidelim mi?
Tamam.
Hiçbir zaman iyi olmaz.
Tamam baban alsın dur.
Ne istiyorsun? Ma maskeni mi?
Yiğit onlar ne lan? Mafyalar gibi. Mafya mısın sen? Ha?
Onunla şey yaptım. Kasetini çıkardım.
Bazen sık sık bir araya gelin biliyor musun?
Ne?
Metin kasetini çıkardık.
Kardeşlik o kadar önemli ki.
Kaset.
He.
Çok önemli abi.
Ona kaset yaptık bir tane.
Tamam vereceğim.
İnsan bazen öyle hasret duyuyor ki gerçek.
Dur şunu çekeyim mi?
Getireyim bir tane vereyim. <laughs> Dinlersin.
Hayat onu bir ver abiye hadi.
Bir kardeş bir İstanbul'da, bir bu var.
Abiye bir ver.
Bu da işte geliyor gidiyor.
Çok insan özlem duyuyor. Yani ben mesela bak şu an ne bileyim yani bir an
Demiyor mu utanmaz? Hırsız dedesine çekmiş hırsız demiyor mu?
Yok.
Kendimi yalnız hissediyorum ama.
evet, evet.
Kimsesiz
Utanmaz, arlanmaz, kepaze.
Ha, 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 gerçekten bazen öyle oluyor. Ama öyle deyin ki
Benim taksi plakalı arabamı yedi.
Helesi bir hastalandığın sırası daha fena oluyor.
O hırsız değil de on yedi lira
çok, çok hasret duyuyorsun.
Ben hastanede kaldım.
üç kardeş ödemişler. Benim bir on metre yer vardı şeyde, Boğaz içinde.
Kaynanam gelip gidiyor. Herkes geliyor gidiyor sağ olsun da.
Ona ben hırsız oldum.
Dedim ben ona hani özlem duymuşum dedim.
Üç,
Ona mı yazmış?
Bacı dedim, bir günde sen kal dedim.
üçe böl, ne, ne eder?
Bacı gibi hiç olmaz.
on yedi lira üçe bölünce ne eder?
Gerçekten.
Çocuk kaldı ama yani
yedi, on dört, yirmi bir, yirmi
Belki bazen
sabahcı
altı, on iki, on sekiz, beş, buçuk, altı.
bazen olur ki birbirini kırarsın. Bazen olur ki birbirine şey yaparsın.
Ha, beş buçuk lira hırsız oldu.
Kızarsın. Ama bacı gibi hiçbir kimse olabilir.
Bir araba, taksi arabasını yedi, o hırsız olmuyor.
değil mi ya?
Benim
Sabahcı çocuk sağ olsun hani hapımı ilacımı verdi ama işte bacı daha bir değişik.
beş buçuk lira hırsızlık oldu.
Ne yaptınız orayı daireye falan vermiyoruz herhalde.
Olmuyor bir tanem olmuyor. Hüseyin abigil geldiler.
Rıza orayı verecektik ama orayı veremedik.
Bizim Sultangil geldiler. Çok sevgilim.
Biz konuştuk.
<laughs> Sultan.
Adamlar geri caydı.
Döne alama kızı gibi.
Kaç ortak orada?
He.
Ha.
Üç ortağı.
Bizim Sultan.
Ee,
Üç ortağı.
Sen ne diyorsun bir tanem?
Şey,
Ne istiyorsun abi?
Bir de ben caydım. Ben cayarsam ben
Hüseyin, Hüseyin abi mi?
Aman hocalarına bakın kız
cayarım.
biz işte
hocalarına.
Hüseyin abi mi geldiler?
verecektik de bizim arsanın içinde işgalciler var iki üç
Hı hı.
Hayat onu ver hadi anne.
tane.
Ha, çıkıyorlar onlar da.
Adamlar onar milyar para istiyorlar.
Uzağa gidelim mi? Aha kop.
Onar bin.